Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. üç dört beş yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Özel üçgenler konusunu bitirdik. Klasikleşmiş soruları bitirdik. Hem T Y T hem A Y T tarzında bitirdik. Geldik baba nereye? ÖSYM tadında soruların birincisine T Y T tarzı sorulara var. Dikkatini ver çünkü burada artık klasikleşmiş soruların T Y T A Y T kısmını çözdün ya, bir nevi kendini artık denemeye soktun bile. Bu sağlam denemeler geliyor. Şimdi dikkat et. Aşağıda birim kareli zeminde dört tane çubuk gösterilmiş. Bu çubuklardan hangileri ucuca birleştirildiğinde bir dik üçgen oluşturulabilir? Bir dik üçgen oluşturulabilmesi için iki dik kenarın uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsü verecek ki ben öyle bir uzunluk e, silsilesi yakalayıp dik üçgen oluşturayım. O zaman ben bunun uzunluklarını bilmem lazım. Bunun uzunluğu bir, iki, üç, dört. Bunun uzunluğu nedir? Bakıyorum bir dik üçgende bulurum. bir, iki, üç, dört, dörde iki. ikiye dört. E, Pisagor yapacağını plan, bizim pratik yöntemimizi bulalım. Ne, e, hatırlayalım. Ne demiştik? Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katı ise hipotenüs, kısa olanın kök beş katıdır. Kafa kalabalıklığı olmasın diye burayı da bulduk. Yazalım. Bunun uzunluğu belli baba. Bu üç. Şunu şöyle yazalım. Bu iki kök beşti. Bunun uzunluğu üç. Bunun uzunluğu nedir? Bakıyorum. üç, dört, beş. Ya soru kendiliğini çözdürdü zaten. Hangisi dik üçgen oluşturur? Bak. Bunu al getir buraya yapıştır. üç zaten. Al bunu da al getir buraya yapıştırır. Tamam mı? Yani baba sen neredesin? Senin üstünü kapatalım. Sen bu benim üçgenimde oluşturacağım üçgende yoksun. Tamam mı? Hangilerinin olduğunu böyle göstereyim sana. Bakıyorum. Sileyim üstünü. bir, üç ve dört baba. Yani bir Denizli. iki. Kelime kalabalıklığı yapmış arkadaşlar. Gayet basit. Bir pergel ile cetvel aşağıdaki gibi konumlandıktan sonra pergelin sivri ucu A B C dik üçgeninin, soruda yakalanması gereken kısım burası. Dik üçgeninin dik olan B köşesine sabitlenerek bir çember çiziliyor. Çember A ve C köşelerinden geçtiğine göre A C kaç birimdir? Arkadaşlar pergel bir yere sabitlendiği zaman oynatmadığı sürece pergelin iki ucu arasındaki uzaklık her zaman sabittir. Tamam mı? Yani o zaman pergelin iki ucu nereden geçiyor? Bakıyorum bak. Buradan geçmiş ilk. Şuradaki uzunluk devamlı hep sabit, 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 sabit. Aha. Burayla o zaman buraya eşittir. Yakalaman gereken bu zaten. E orada dik olduğuna göre doksan, kırk beş, kırk beş. Pergelin iki ucu arasındaki mesafe nedir? Burada gösteriliyor. sıfır ile dört arasında dört. E pergelin iki ucu arasındaki mesafe burayı, tabi burada geçerli ama bize bana lazım olan ve burayı belirtiyor değil mi? E doksan, kırk beş, kırk beş, kırk beşlerin karşısı dört ise doksanın karşısı yani aranan uzunluk dört kök iki bulunuyor. iki Ceyhan. Gayet basit. iki metre uzunluğundaki kalınlığı ihmal edilen özdeş iki çubuk zemin ile otuz derece ve kırk beş derecelik açılar yaparak A ve B duvarlarının arasında şekildeki gibi yerleştiriliyor. Duvarlar zemine dik konumlu olduğuna göre K köşesinin B köşe duvarından ne kadar uzakta olduğunu soruyor. Yani sorduğu yer şurası. E doksan, otuz, altmışı gördün. doksan, kırk beş, kırk beşi gördün. Şimdi e, tamam.
Hah, demirler iki metreymiş. Çıkacağım yer orası. Yani şu iki metre. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir. altmışın karşısı ki şurayı kaldırayım arkadaşlar görebilmek adına. altmışın karşısı yani şu uzunluk kök üçtür. E, demirin aynısı burada da var iki. doksanın karşısı iki ise kırk beşlerin karşısı kök ikidir. E, bu uzunluk nasıl bulunur? Kök üç yazdım yanlışlıkla. Kök üçten tamamından şu parçanın çıkartılmasıyla bulunur. Yani kök üçten kök ikiyi çıkardım mı istenilen uzunluk kalır. Yani ne diyoruz? üç Denizli. Görsel soruların öğrencideki sıkıntısı bu. Bunu aşarsa soruların çok kolay olduğunu görecek. Gözüne kalabalık şekil ulaştırılmış, döndürülmüş gibi görünüyor. Çok basit. Bir dik üçgen sorusu. Şekil birde verilen konumda dik kesişen, sorudan alabileceğin ilk bilgi bu. Dik kesişen doğrusal konumdaki İncirli Caddesi ve Yusuf Caddesi'nin kesiştiği noktada, Yusuf Paşa Sokağı'nın kesiştiği noktada bulunan Resul. Kesiştiği yer sıfır sıfır gibi düşün. Burada ile İncirli Caddesi üzerindeki Aydın arasında yedi kilometre mesafe var. Yani şu ikisi arasındaki mesafe yedi kilometre. Güzel. Aydın ve Resul aynı anda ve eşit hızda doğrusal olarak dört hareket ederek dört kilometre ilerlediğinde şekil ikideki konum oluyor. Bak Resul buradaydı. Buraya geldiğine göre demek ki şu ilk konumuyla burasının arası dört. E, şeyde Aydın da dört ilerliyor. dört ilerledi. O zaman ne kaldı şu köşeye uzaklığı? üç. İkisinin arasındaki şu anki uzaklığı soruyor. Bak gördün mü? üç, dört, beş üçgeni olduğunu görüyorum ve buluyorum. dört Edirne. beş. Bu tarz sorularda nasıl yaklaşacağını da hemen göstereyim arkadaşım sana. Bu tarz sorularda üçgeninin her özelliğini belirleyeceksin. Ne demek istiyorum? Tırtıklı kenar altı mı? Tırtıklıya bakan açıya A derim. Tırtıksız dik kenara bakana B derim. doksan. Her birinde. Bunların üç tanesi yerleştiriliyor falan falan. Ee, bir şekil oluşturuluyor. Bir dik üç, e, B D'nin uzun, pardon E D değil B D. Şu uzunluğu soruyor baba. Şimdi yazıyorum. Tırtıklı kenarlar altı idi. altıyı yazdım. Tırtıklıya bakan açılar neydi? A idi. A idi. Şu üçgende de tırtıklıya bakan A. Ee, A şurası B olacak. B olacak. Aha bura dik. Bir dik üçgeni yakaladın mı sen? Onu yakaladığın zaman zaten sorun çoğu bitiyor. Neden? Diğer üç açıya bakarsın. iki açıya. iki A ve A. Bunların da toplamı doksan olacak. üç A doksan ise A'nın otuz olduğunu görüyor musun? Şimdi tamam oraları temizle. A'nın otuz olduğunu gördün mü? otuz, otuz. Yani bu benim cetvelim otuz altmış doksan üçgeninden oluşan cetveldir. altmış, otuz. Tamam, buralar tırtıklı kenarlar altı idi. Olay çözüldü. Neden çözüldü? B D istiyor. E, bura yüz yirmi. E, ikiz kenarsa bura otuz, otuz. otuzların karşısı altı ise istenen uzunluk yani x diyelim ona altının kök üç katıdır. yüz yirminin karşısı olduğu için altı kök üç diyorum. Ne diyoruz? beş Ceyhan.
Altıncı sorumuza geldik. Şimdi bu tarz sorularda da dikkat et. Yönlüğe ve üç boyutlu düşün. Açıklayacağız. sekiz metre genişliğindeki bir yol üzerinde bulunan dört metre uzunluğundaki iki bariyer, şekil birdeki gibi zemine paralel konumda olduğunda uçları arasındaki mesafe bir metre oluyor. Bariyerlerden biri zemine dik konumda olacak biçimde açıldığında şekil iki elde ediliyor. Tamam, yani aşağıdaki şekil elde ediliyor. Başlangıçta bariyerler aynı yükseklikte olduğuna göre son durumda bariyerlerin birer ucu arasındaki mesafe. Tırtıklı çizgiyi soruyor. Sana uzatmış. Senin bileceğin bu baba. Aralarındaki bir metre mesafe var ya şu. Onu üç boyutlu düşüneceksin. Aralarındaki bir metre, bir metrelik mesafeyi şöyle düşün. Tamam. Şu aralarında bir metre var. Hizada. Başka ne gibi yorum yapabilirim? Ben bu aradaki mesafeyi bulmak için bir üçgen, dik üçgen içinde buluşturmam lazım. Yükseklikleri de aynı olduğu için şurayı birleştiririm. Gördün mü? Bak şunu kötü çizmişim, onu düzelteyim baba. Hı. Şöyle aralarındaki mesafenin bir metre olduğunu biliyorum. Bir defa nasıl bulalım? Ah, şuradan şuraya boydan boya bura dört, bura dört ise bura sekiz olacak. Buranın bir olduğunu biliyorum. E, şu dikkat edin. Bariyer kalktığında da boyu değişmeyecek, dört olacak. Yani benim aslında istediğim ne biliyor musun? Şöyle sana net şekilde belirteyim. Şu uzunluğu bulmak istiyorum ama bir dik üçgen içinde ben bunu belirtmem lazım. Tamam mı? Diktir tabii ki. Şu dik üçgende düşünürsem bir, sekiz, kök altmış dört, kök altmış beş oldu. Yani benim işlem yapacağım dik üçgenim ne oldu? Dik üçgeni oluşturdum. Bura kök altmış beş. Bura dört. Burada iki bariyer arasında ucu arasındaki uzaklık. X kare eşittir kök altmış beşin karesi altmış beş, dördün karesi on altı. X kare eşittir seksen bir x. Yani aradığım değer, ona da x demiştim. İki bariyer ucu arasındaki uzaklık dokuz olarak da bulunuyor arkadaşlar. Bursa güzel sorulardı. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.